Amerika'dan hepinize yeniden selamlar sevgili dostlarım. Ben Anıl Ardıç, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yakın zamanda Amerika'nın Ohio eyaletine taşındım. Ohio'da Cincinnati'de yaşamaya başladım artık. Geçen iki yılda Minnesota'daydım. Minnesota'nın Rochester şehrindeydim. Minnesota, Minnesota'nın şehirleri ve özellikle Rochester'la ilgili çok fazla videolar gezdim, tozdum. Oralarda yaşadıklarımı anlattım sizlere. Neler öğrendim, neler gördüm. Bunların hepsini anlattım. Amerika'ya zaten yaklaşık iki yıl önce geldim. iki yılı birazcık geçti. iki yılımı orada geçirdim. Çok güzel bir deneyimdi benim için Minnesota. Minnesota gerçekten ya ilk geldiğim yerden kaynaklı bir duygusal bağlılığım var. Biraz da böyle nereli olduğunla alakalıdır ya. Şimdi Türkiye, evet hepimiz Türk vatandaşıyız. Türkiye bizim canımız, ciğerimiz böyle burada ya. Ama ben Adanalıyım ya. Adana benim için hani o seksen bir ilden böyle bir, birazcık daha farklı ya. Niye ben? Çünkü Adanalıyım. Minnesota'da sanki birazcık öyle ilk geldiğim yer. İlk önce oraya indim ve iki yıl boyunca orada yaşadım. Çok da güzel zaman geçirdim orada. Gerçekten çok keyifli bir eyalet, çok keyifli bir şehirdi. Çok soğuk, aşırı soğuk bir şehirdi. Adanalı olan biri olarak yaşaması çok zor bir şehirdi. Ama ben gerçekten çok sevdim. Böyle kalbimin kenarında orası kaldı. Şimdi otuz günden otuz beş gün falan oldu. Burada size otuz otuz beş günde yaşadıklarımı anlatacağım. İşte Minnesota, Ohio, burası nasıl, orası nasıl gibi uzun uzun konuşacağız ama şu an için otuzuncu günümdeyim. Burası mevsimsel olarak yeni yeni soğumaya başladı. Şu an hatta üşüdüm. Bir saniyenizi alacağım, üstüme bir şey alayım geleyim. Dışarıda oturuyorum. Dedim belki çıkartırız. Hani öğlen biraz iyiydi, ılıktı hava. Ama şu an üşüdüm. Hemen üstüme bir şey alıp geliyorum. Bir saniyenizi bekleyeceğim. <clears throat> Okey, böyle biraz daha iyi olacaktır. Evet, gayet iyi geldi. Havalar artık yavaş yavaş kışa dönüyor malum. Burası tabii ki Minnesota'ya göre çok çok daha sıcak bir iklime sahip bir eyalet ve burası da oldukça sıcak bir şehir Rochester'a göre. Yine bir on on beş dakika balkonda bu mevsimde şu an burada oturabildim. Büyük ihtimalle şu an Rochester'da, Minnesota'da olsaydım mümkün değil oturamayacaktım. Direkt bununla dışarı çıkmam gerekecekti ilk baştan. Gerçekten orası çok soğuk, çok çetin bir kışı olan bir eyalet. Bundan da sürekli bütün videolarımdan bahsettim. Merak ediyorsanız eğer lütfen geçmiş videolarıma, Minnesota ile alakalı yaptığım videolarıma bir göz atın isterim. Benim bakış açımdan yaşanılacak eyaletlerden biri. Ha diyeceksin çok çok eyalet gezdin mi? Hayır, tabii ki gezmedim. Ama Rochester'da ben yaşadığım süre boyunca çok keyif aldım. Yaklaşık otuz otuz beş gündür Cincinnati'deyim ve burayla ilgili böyle hoşuma gitmeyen şeyler var. Şimdiden var. Orayla ilgili yoktu ama. Oraya gittiğim günden itibaren hep oradan çok keyif aldım. Oradaki insanlardan çok keyif aldım. Orada yaşayan insanlar gerçekten buradan daha mutlular. Sebebini tabii ki de soğuk, soğuk yerde mutlu olur derlerdi. Öyle bir laf var, duyarım. Soğuk iklimdeki insanlar daha mutludur. Sıcağa göre sıcakta yaşayan insanlar daha gergindir derler. Galiba doğru söylüyorlar. Minnesota'daki insanlar buraya göre çok daha mutlu, çok daha keyifli insanlardı. Buraya geleli otuz gün, otuz beş gün oldu ve burada bir önceki yaptığım onuncu günüm videosunda da gerçekten insanların gergin olduğunu söylemiştim. Hani demiştim ki acaba bu bana mı böyle denk geldi? Yok abi. Burada insanlar gerçekten gergin. Burası biraz daha garip. Ciddi anlamda söylüyorum. Garip yani insanlar cidden gerginler. Bunu tabii ki nüfus da, nüfus farkı da çok etkiliyordur. Burası Yaşadığım diğer şehre göre çok çok kalabalık bir şehir ama gerçekten insanlar oldukça gergin. Burada her an her şey olabilecek bir ortam var. Öyle bir durumu var buranın yani. Bunun dışında burada suç oranı gerçekten söyledikleri gibi oldukça yüksekmiş. Orada yaşadığım iki yıl boyunca sadece bir kere bir hırsızlık olayından haberim olmuştu şehir merkezinde. Ki ben şehrin merkezinde çalışıyordum. Yani hemen hemen her gün şehrin merkezindeydim. Şehrin merkezinde ne oluyorsa her şeyden haberdar oluyordum. Bir kere hırsızlık olayını duydum. Bir kez hırsızlık olayı oldu oradayken. Ama burada daha geçen gün araba sürerken evimin şurada evime girerken üç tane polis arabası, üç tane polis daha doğrusu bir tane adamın üstüne çökmüş, diğer ikisi yani tutuklamaya falan çalışıyorlardı. Öyle bir durum. Daha geçen gün yolda biri birini tutukluyordu. Onunla karşılaştım. Ondan sonra bir polis arabası bayağı bir tane arabayı böyle kovalıyordu. Öyle şeylerle karşılaştım. Bak iki yıldır bunları görmemiştim. Geldim burada görmeye başladım. Bu beni biraz garipsetti. Şunu fark ettim. Bulunduğumuz ortama çok ayak uydurma şeyimiz var ya, alışkanlığımız, hemen ayak uyduruyoruz. Yavaş yavaş sanki ben de geriliyormuşum gibi. Çünkü çevreme ayak uyduruyorum. Ben çünkü şöyle düşünün. Güler yüzlü olmaya çalışan, iyi olmaya çalışan insanlarız ki iki yıl boyunca da bunu gördük zaten. Çevremiz böyleydi. Biz de ona göre davrandık. Biz eğer gergin ve agresif davranırsak çevremiz tarafından dışlanacaktık yani. Bu öyle bir görüntü var. Çünkü çoğunluk keyifli, mutlu, hoş sohbet insanlar. E sen orada böyle şey olursan hani böyle ne olacaksın? Tabii ki de sen dışlanacaksın. O yüzden otomatik olarak biz de onlar gibi olduk. Burası onu almıyor, onu kaldırmıyor. O yüzden burada biraz daha herkese göre değil de burada sanki yavaş yavaş böyle biraz daha gerilmeye başladık gibi bir durum var. Cidden çok garip yerler var. Yani çok garip şeylerle karşılaşıyorsun. Bunun dışında burası Cincinnati'de trafik çok fazla. Bunu daha önceki videomda da söyledim. Gerçekten çok fazla. Yani abi bir yerden bir yere gitmek ölüm oluyor bazen. Gidemiyorsun yani. O kadar trafik mi olur yahu? Tamam şehir şey olarak, nüfus olarak kalabalık da yollar da geniş. Yani dört beş şerit yollar, kocaman kocaman yollar. Ona rağmen abi trafikte bir giriyorsun, trafikte çat kilitsin. Gidemiyorsun bir yerden bir yere. Ölüm, cidden ölüm yani. Yani en yakın, en markete gitmeye üşeniyorum artık ya. Bak eskiden mesela çıkardık giderdik markete, alışverişimizi yapardık. Şimdi artık markete gitmeye üşeniyorum. Markete gittin, trafiğe girdin, arabayı park ettin, oradan yürüdün. Zaten marketler kocaman biliyorsun. Girdin içeriye, alacaklarını bulana kadar canın çıktı. Oradan geri geldin, arabaya bindin, tekrar dön, bir ton trafik. Ölüm, cidden ölüm yani. Burası bu açıdan da adamı yoruyor. Gerçekten yoruyor. E bunlar da haliyle insanların stres olmasının sebepleri bunlardan da kaynaklı tabii ki de. Yavaş yavaş adam işte çalışmış zaten. Üstüne trafik bir ton. E alışverişe gidecek bir ton zaman harcayacak. E eve dönecek yemek yapacak bir ton zaman harcayacak. Bir ton, bir ton, bir ton, bir ton bir sürü şey. Ondan sonra stresli, ondan sonra gergin oluyorsun. Tabii ki de anlamak mümkün bu gerginliğin, bu stresin sebebi nedir? Bunu da net olarak anlamak mümkün. Böyle bir yaşamın içerisinde elbette gerileceksin yani. Böyle bir yaşamın içinde gerinilmez mi Allah aşkına? Bunun dışında sevgili dostlarım burada şeyi de çok fazla görüyorsun. Fakirlikle, yani fakir toplumla zengin toplum arasındaki fark burada çok net görünüyor. Rochester'da yaşarken bunu görmek çok mümkün değildi. Çünkü Rochester'da hem yaşanılan ortam hem şöyle bir çevrene baktığın zaman, şehri şöyle bir turladığın zaman öyle hani burası fakir Mahallesi, burası zengin mahallesi, burası kötü mahalle, burası iyi mahalle diyebileceğim bir yer yoktu. Ama burada gezerken fark ediyorsun. Yani yolda yolun şeklinden, yolda park eden arabalardan, mahalledeki evlerden, işte ne bileyim o çevrede yolda yürüyen insanlardan o bölgenin fakir mahallesi mi zengin mahallesi olduğunu net olarak görebiliyorsun. Bu çok bariz belli. Bunu Rochester'da göremiyorduk. Yani burada ciddi söylüyorum, öyle bir mahalleler var ki bir yere gidiyorsun mesela, diyorsun ya bu nasıl bir zenginlik, böyle yerde yaşıyorlar. Öbür tarafa dönüyorsun, iki sokak arkaya dönüyorsun, bir bakıyorsun millet acından ölüyor yani resmen. Öyle bir görüntü var orada. Yani bunu çok net olarak bu aradaki uçurumu burada görebiliyorsun. Ben bunu iki yıl boyunca orada hiç görmemiştim. Ama burada çok bariz belli. Burada gerçekten bu gettolar burada mevcut. Orada yoktu. Eyalet merkezinde mevcuttu tabii ki de. Belli bölgelerinde fark edebiliyordun. Ama bu kadar net değildi. Hele o şehirde yaşadığım o Rochester şehrinde bunu görebilmek neredeyse mümkün değildi. Ama burada çok bariz belli. Çok net olarak görüyorsun. Dikkat etmek gerekiyor. Hani tehlikeli şehirler diyoruz ya, tehlikeli eyaletler, tehlikeli şehirler. Tehlikeli yani oraya göre kıyaslarsam eğer. Tabii ne kadar tehlikeli olduğunu da biraz önce söyledim zaten. Daha buraya geldiğimden beri işte birkaç kişinin öyle yaka paça tutuklandığını gördüm ben. İki yıl boyunca böyle bir şey hiç görmemiştim. Ama burada gördüm. Kötü şeylerin dışında sevgili dostlarım, Cincinnati gerçekten büyük olduğu için çok da güzel bir şehir. Yani Cincinnati'de Ohio Nehri var. Kentucky ile Ohio'yu birbirinden ayıran bir Ohio Nehri var. Etrafı çok güzel. Şeyi çok güzel. O bölgedeki mimari, mimari çok güzel. Buranın mimarisi oranın mimarisinden farklı. Burada çok daha eski binalar, eski yapılar mevcut. Daha böyle tarihi doku çok net olarak görünüyor. Orada da Saint Paul'da görebiliyordum bunu. Eyalet merkezi Saint Paul'da birçok o tarihi dokuyu görebiliyordun ama buradan yine farklı. Bu bölgelerde bu küçük kırmızı tuğlalar var ya, küçük tuğlalardan evler vardır böyle bilirsiniz. O tarz evler çok fazla. Yani dışı o tuğlalardan yapılmış, kırmızı tuğlalardan yapılmış evler çok fazla görünüyor. Burada çok fazla mevcut. Ev fiyatları da o biraz önce bahsettiğim mahalleye göre çok değişken. Yani iki yüz iki yüz elli bine de ev mevcut. Daha da ucuza bir milyon iki milyona da ev mevcut. Orada onu net olarak söyleyebilirim. Yani bu her yerde böyle ama yani burada da o farkı çok net görebiliyorsun. Yaşadığın mahalleye göre çok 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 belli bir şey yani. Net olarak görebiliyorsun. Bunun dışında işte şehrin büyüklüğünden kaynaklı verdiği fırsatlar da tabii ki çok fazla. Ama burada sanki kapital o düzen var ya, kapitalizmi sanki biraz daha hissedecekmişiz gibi geliyor. Burada sanki o kapital düzen biraz daha bize kendini gösterecekmiş gibi geliyor. Orada bu kadar net görmemiştim. Burada yavaş yavaş görüyorum. Bununla ilgili ileriki videolarda konuşacağız. Daha çok erken bunun için. Daha otuz beş günden bahsediyoruz. otuz otuz beş günden. Daha bunun için çok erken. Ama bunlarla ilgili ileriki videolarda konuşacağız. Burası biraz daha kapital çarkın ağır olduğu, seni daha da içine çekmeye çalışan bir sistem varmış gibi duruyor. Biz en azından şöyle söyleyeyim. Biz şimdi bir aracımız vardı. Oradayken ikinci bir araca, araca kesinlikle ihtiyaç duymadık. Çünkü küçücük bir yer. İşte birbirine yakın bir yer. Ee, işe ayrı saatlerde de gitsek aynı araçla git gel yapabileceğimiz mesafelerde yerler. Burada öyle değil. Burada her yer birbirine uzak olduğu için burada ikinci bir araca, yani bir evde iki kişi yaşıyorsa ikinci bir araca kesinlikle ihtiyaç olacak bir durum. Otobüs sistemi oradayken Otobüsle ilgili kötü diyordum yani. Yani saatte bir otobüsler geliyor. İşte ona da yakalayabilirsen gecikiyorsun falan. Burada diyorlar ki eğer mümkünse otobüse binmeyin. Tehlikeli olduğundan <laughs> kaynaklı yani. Eğer mümkünse otobüse binmeyin. Hiç otobüs kullanmayın. Hani şehir merkezinde tramvay vesaire var. Onu kullanabilirsiniz ama otobüs kullanmamaya gayret gösterin. Çünkü sorunlar yaşayabilirsiniz deniyor. O açıdan da burası birazcık garip. Dediğim gibi kapital sistemi sanki burada birazcık daha böyle hissedecekmişiz gibi duruyor ilerleyen süreçlerde. Ama bunun dışında şehir oldukça güzel. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi burası biraz daha çevremde görüyorsanız hani biraz daha böyle sanki ormanlıkmış gibi duruyor. Bura kapalı bir site diyeyim, bir apartman bölgesi. Sanki böyle ormanın içinde yaşıyormuşuz gibi duruyor. Geçen merak ettim, dedim ki ya bu etrafta ne var böyle ormanlık gibi duruyor. Drone kaldırdım burada. Drone'u bir kaldırdım, şurada ağaçlar var öyle. Arkası orman gibi duruyor. Hayır, bir sıra ağaç var, arkasında başka bir site var. Böyle ormanlı, orman efekti verilmiş bir şey. Ama Minnesota öyle değildi. Direkt ormandı yani. Doğanın içinde. İç içeydi. Hala mesela bir yürüyüş parkı gibi bir yer göremedim daha çevremde. Orada öyle değildi. Orada zaten evimin arkası bir parktı resmen, gölün kenarı. Ama burada daha böyle şehir, koca şehrin içi, anladın mı? Her yere ev yapmışlar. Her yere ev yapmışlar ki insanlar yerleşsin, oralarda yaşasın diye. Daha o böyle doğa içerisini hissedemedik daha. Apartman sıkıntısı, ev, her yerde ev, her yerde ev. Öyle bir durumu var burada. Gerçekten e, sanki uzun vadede zorluklar yaşayacakmışım gibi hissediyorum. Daha çok erken. Bir önceki videomda da söyledim. Daha çok erken. İlerleyen süreçlerde göreceğiz. Bunun gibi daha nice niceleri konuşacağız yeniden dostlarım. Aklımda yine şu an söylemek istediğim ama netleştirebilmek için biraz daha zamana ihtiyacımın olduğunu düşündüğüm bazı konular var. O yüzden biraz daha beklemek istiyorum. Her şeye tam olarak vakıf olmadan konuşmak istemiyorum. Çünkü değişebilir. Düşüncelerim de değişebilir. Belki alışırım. Belki bu söylediklerimin bir kısmına da alışacağım zaten. Diyeceğim ki ya bunlar da olabilir. Normal şeyler bunlar. Biraz böyle şey gibiyim şu an. Kültür şoku gibiyim. Gerçekten çok farklılık var arada. Ee, ama her şeyde net olarak böyle her gördüğüm şeye de tak diye değinip söylemek istemiyorum. Yani şu videoda çok da güzel şey söylemedim aslında burasıyla alakalı. Onun farkındayım. Çok da kötü şeyler değil bunlar tabii ki ama çok da böyle karamsar şeyler söylemedim. Bunlar zaman içerisinde değişecektir diye umuyorum. Bakalım göreceğiz birlikte sevgili dostlarım. Yani artık buradayız. Buraya alışmak zorundayız. Burada yaşayacağız. Bu düşüncelerimi anlatırken tamamen kendi yaşadığım, kendi hissettiğim ve kendi bakış açımdan gördüklerimi anlatıyorum. İşte Rochester'la Minnesota ile ilgili anlatımlarım da videolarıma bakarsınız. Kanalıma geçin, videolarıma bakın. Oradaki anlatımlarım da tamamen benim yaşadığım, orada iki yıl yaşadım ve oradaki yaşamım içerisinde süzdüğüm ve kendi hissettiklerimi anlatıyorum. Yani ben demiyorum ki şunu, bununla ilgili çok eleştiri aldığım için söylüyorum bunu. Ben demiyorum ki burası gerçekten yaşanılacak harika bir şehir, başka bir yere gitmeyin. Bu benim perspektifim. Çünkü bir arkadaşımız çıkmış, yok işte bilmem ne eyaletinde asgari ücret bu kadar. Rochester'la ilgili veya Minnesota ile ilgili yaptığım bir videonun altına işte bilmem ne eyaletinde ücret şu kadar, kiralar bu kadar, burası çok daha iyi. Niye bu fanatizm yani? Tamam sen orada yaşıyorsun, orası senin daha iyi. Yap bir YouTube videosu, paylaş, görelim biz de yani. Hislerini görerek yani kim olduğun bile belli değil. Adım bile yazmıyor orada. No name bir isim. Saçmalamışsın yani. Ben kendi düşüncelerimi, ben kendi hislerimi, kendi yaşadığım, kendi süzgecimden geçirdiklerimi anlatıyorum. Bu fanatizmi bırakın. Bu fanatizm iyi bir şey değil. Yani bizde böyle bir şey var ya. Benim tuttuğum takım en iyisi. Benim yaşadığım şehir en iyisi. Benim kullandığım marka artık her neyse en iyisi bu, diğerleri kötü. Hayır abi, bu fanatizmi bırakın yahu. Herkesin deneyimi, tecrübesi her şeyden farklı. Ben kendi deneyimlerimi, kendi tecrübelerimi, kendi gördüklerimi, Kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Sen de kendi gördüğünü, kendi yaşadığını anlat. Ama sidik yarışı olmadı. Düşüncelerini gerçekten doğru hissettiklerini. Anladın? O yüzden gerek yok. Neyse dostlarım, buna girmeyecektim de. Böyle kafama takılmış demek ki, bak konuya da girmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha çok uzun uzun süre buralardayız. Sadece Ohio değil. Gideceğiz Kentucky'ye, gideceğiz Iowa'ya, gideceğiz neydi oranın adı? Indiana'ya, gideceğiz Tennessee'ye. Buralara hep beraber gezeceğiz. Belki Texas'a, Houston'a. Houston'a gitme hayalim var. NASA'yı gezmem lazım. Orada NASA'ya gideceğim. Belki yarın öbür gün Kaliforniya'ya, belki başka bir yere. Amerika'yı umuyorum karış karış hep beraber gezeceğiz. Öyle yerimizde oturmayacağız diye umuyorum. Bu planlarımı <laughs> gerçekleştirebilmek için yapmanız gereken beni sadece takip etmek, beğenmek, videomu paylaşmak. Bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.